Savcı Bey gidiyor.
Nihayet.
Nilüfer Hocam görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Görüşmek üzere hocam.
Delirtmek mi istiyorsun lan sen beni?
Volkan, sakin olur musun? Lütfen bak, içeride de söyledim. İş arkadaşım onlar benim. Tamam mı? Ya yanımda bir erkek görünce delirmeyi bırak artık. Lütfen diyorum, lütfen.
Ya sen ne diyorsun, ne diyorsun? Ne diyorsun kızım sen? Aptal mıyım ben? Doğum günü hatırlamalar, parti organize etmeler, bir tanemler falan. Hayırdır, ne oluyor? Yedekte mi tutuyorsun yoksa?
Kolumu bırak, çok sıkıyorsun. Kıracaksın kolumu, bırakır mısın Volkan?
Bırakmıyorum, ne yapacaksın?
Bırak.
Ne yapacaksın? Sevgiline mi şikayet edeceksin?
Ya ne sevgilisi, iş arkadaşı.
Hı.
Volkan, canım acıyor, bırak kolumu.
Bırakmıyorum, bırakmıyorum. Ne yapacaksın?
Saçmalama artık. Çek elini dedim, iş arkadaşım dedim. Şu geceyi de mahvediyorsun.
Sen ne yapıyorsun lan? Ha? Sen ne yapıyorsun lan it herif? Hayvan herif seni. Senin kadına mı gücün yetiyor lan? Ha? Böyle mi erkek oluyorsun oğlum sen? Seni var ya bak. Seni bitiririm oğlum. Atarım seni cezaevine, orada yaparsın horozluğunu millete. Bir daha tekrar et bakayım ne oluyor sana. Anladın mı lan beni?
Gitmedi mi bu ya?
Kim gitmemiş?
Ömer?
İçiyorum genç Nilüfer. Ya da her neredeyse.
Ömer? Gitmemişsin.
Evet ya gidemedim. Ee, bir işim vardı, biraz daha kaldım. Şimdi gidiyorum işte.
Ne gibi bir iş?
Ne oldu, bir şey mi oldu?
Ee, yok. Ben bir kafa karışıklığına sebep olduysam ki olmuşum yani. Ee, görebiliyorum. Ben insanlarla oynamayı sevmiyorum. Sevmiyorum yani. Yani öyle uzaktan tartışmacı ve dikenli e, görünüyor olabilirim ama insanları ve onların duygularını önemsiyorum ve kimseyi de kırmak istemiyorum.
Vallahi ben hiçbir şey anlamıyorum şu an.
Tamam. Yani e, gidememişsin, gitmemişsin. Ben dün gece kendimi çok net bir şekilde ifade edemedim sanıyorum. Yani bunu içinde, kafanda her defasında düşünüp dürtüsel olarak seni kapıma getiren şey aslında. Ama ben baştan net olarak sana dürüst davranmayı seçtim diyelim. Ee, benden bir karşılık bulamayacağını sana anlatmaya aslında çalıştım. Ve tekrar seni de burada görünce böyle bir altını çizmek ihtiyacı hissettim.
Doktor hanım, içkiyi azaltın. Benim de söylediğim gibi yani benim burada kalmamın sizinle hiçbir alakası yok. Net. Yani şimdi dünya zaten kendi halinde bir gezegen. Yani sizin etrafınızda dönmüyor. O böyle kendi halinde. Biz sizde dönebiliyor. Sizden benden bağımsız. İyi geceler.
İyi geceler. Desteğiniz için teşekkürler. Size ne kadar teşekkür.
Günaydın savcım.
Günaydın.
Savcım, aradığınız şahsın akıbetini öğrendik. Biraz önce haber geldi, emniyete de doğrulattık efendim.
Zahide Akman mı?
Evet efendim, kayıp olarak biliniyordu.
Nedir peki? Hayatta mı? Yani kadın adını bile değiştirmiş. İşte belli ki birilerinden kaçıyor yani.
Aynen. Ama neden kaçtığı önemli işte. Neyse ki yaşıyor kadın. Ben onun öldürdüklerine o kadar ikna ettim ki.
Dur bakalım anlayacağız neden bunca zaman sırra kadem bastığını.
Ve kendi çocuğunu neden bu kadar öldürmek istediğini. Bu arada Ben biraz ileri gittim değil mi?
Anlamadım. Ne konuda?
Yani dün akşam, ondan önceki akşam. Hatta biraz kaba ve saygısız davranmış bile olabilirim.
Sen gerçekten hala orada mısın ya? Ya kapat artık bu konuyu, tamam.
Nasıl? Yani ben de kapatalım istiyorum. Tamam kapatalım da yani aramızda böyle söze vurulamayan bir gerginlik var. Ve bunu hissediyorum.
Ben gerginlik olduğunu düşünmüyorum, onu diyorum. Ben hissetmiyorum öyle bir şey.
Nasıl ya? Ben kendi kendime hissediyorum bunu. Yani tamam okey bir hata yaptım. Özür dilerim. Ee, ve bunu eğer konuşulacak bir şey varsa bunu da konuşalım. Noktalayalım istiyorum.
Hayır yani konuşulacak bir şey yok da yani bir hata yok ortada bir kere. Yani ben senin öyle hata falan yaptığını düşünmüyorum. Sadece biraz içkiyi fazla kaçırdın. Yani benden etkilenmiş olabilirsin. Beni öpmüş olabilirsin. Bunlar gayet yani okey, normal. Eğer seni utandırdıysam bundan dolayı ben özür dilerim.
Utanmak? Nasıl yani?
Ya sen şimdi illa açık açık konuşalım istiyorsun öyle mi?
Evet istiyorum, konuşalım.
Tamam, tamam. Tamam. Bak şimdi yani e, ben seni anlıyorum. Sen benim seni yanlış tanıyacağımdan korkuyorsun. Yani biraz içtin ve beni öptün diye yani önüne gelen her erkeği öpeceksin diye bir şey düşünmüyorum ben. Düşünmem de zaten. Ayrıca normal olabilir. Yani böyle şeyler. Ayrıca bu konu benim gündemimde değil. Gerçekten öncelikli bir konum değil benim yani. Sen açmasan benim aklıma bile gelmeyecek. Anlatabiliyor muyum? O yüzden rahat ol. Utanılacak hiçbir şey yok. Tamam, anlaştık mı? Bence okey. Hadi bakalım. Burası.
Buyurun.
Merhaba. Fatma Hanım'la görüşüyorum değil mi?
Siz kimsiniz?
Nilüfer Toska ben. Pera Vakfı Hastanesi Çocuk Ergen Psikiyatri Servisi Klinik Şefiyim.
Ömer Atakan ben de. Cumhuriyet Savcısıyım. Buraya oğlunuz Kürşat'la ilgili konuşmaya geldik.
Yanlış gelmişsiniz. Benim Kürşat diye bir oğlum yok. Adım da Fatma değil, Zahide. Tamam.
Zahide Hanım. Zahide Hanım. Bir saniye bakın.
Biz adınızı değiştirdiğinizi de biliyoruz.
Bakın, burada olduğumuzdan hiç kimsenin haberi yok. Ne oğlunuz Kürşat'ın ne de eski eşiniz Menderes. Hiç kimse. Güvenin bize ne olur, sadece konuşmak istiyoruz.
Siz laftan anlamıyor musunuz ya? Benim Kürşat diye bir oğlum yok. Benim bir tane evladım var, o da içeride. Tamam. Hadi işim gücüm var benim, gidin hadi.
Zahide Hanım, Zahide Hanım lütfen. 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 Bakın bu konu çok önemli. Konuşmamız lazım. Çok zamanınızı almayacağız. Lütfen. Korktuğunuzu görüyorum. Korkuyorsunuz biliyorum, haklısınız.
Korkuyorum tabii. Ben o Menderes'e izimi kaybettirmek için neler çektim biliyor musunuz siz?
Tahmin edebiliyorum.
Şimdi böyle gelip her şeyi mahvetmenize ben izin vermem. Benim başka bir ailem var artık.
Eğer Menderes ya da ailesi size bir şey yaptıysa, yani bir suç işledilerse bunu bizim bilmemiz lazım. Yasalar insanlar için. Korkmanıza gerek yok.
Aynen.
Artık kim kime bir şey yaptı, kim suçlu kim değil ben bilmiyorum. Her şey birbirine girdi ama bildiğim bir tane şey var. Kürşat bunları öğrenmesin.
Ona geçmişte yaptığınız şeyden mi bahsediyorsunuz?
Siz, siz biliyor musunuz?
Evet, sicil kaydınıza da baktık.
Ama sebebini bilmiyorsunuz. Siz beni öyle manyak bir cani zannediyorsunuz değil mi?
Yo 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 yo, hayır hayır lütfen. Lütfen. Asla. Zahide Hanım, ben sizi yargılamıyorum. Onun için burada değilim. Ben hekimim. Ben sadece sizi anlamaya çalışıyorum. Neden yaptığınızı anlamaya çalışıyorum. Lütfen.
Bakın ben bunu o kadar unutmaya çalıştım ki. Yani o kadar.
Biliyorum. Zahide Hanım, ben sizi görüyorum. Unutamadığınızı da, bu sırrın size ne kadar ızdırap verdiğini de görüyorum. Tamam mı? Lütfen.
Izdırapların en büyüğü benim evladımı öldürmeye çalışmış olmam. Ama canilikten değil. Ya Kürşat'ın babası olacak o it beni daha küçücük bir kızken kaçırdı. Sonra tecavüz etti. Kürşat da o tecavüzden doğdu. Tecavüzden doğdu.
Kürşat? Kürşat? Kürşat nasıl ya?
Anne. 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 Anneciğim. Anne.
Hop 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 hop. Tamam.
Tuttum, tuttum, tuttum.
Tut.
Anne.
Tamam, tamam.
Anne ne olur gözlerini aç. Anne ne olur gözlerini aç.
Tamam. Tamam yok bir şey. Yok bir şey.
Bak anneme bir şey oldu. Bir şey oldu anneme.
Tamam hayır hayır hayır. Kürşat.
Bir şey oldu anneme.
Tamam bir şey yok.
Baksana bir şey oldu anneme.
Tamam Kürşat, Kürşat, Kürşat.
Bir şey oldu anneme.
Beni dinle.
Bir şey oldu.
Kürşat bana bak.
Bir şey oldu.
Gözlerime bak Kürşat. Kürşat bana bak. Annene bir şey olmayacak. İnan bana. Güven. Tamam mı? Lütfen. Nefes al şimdi. Nefes al Kürşat. Bir hiçbir şey olmayacak. Her şey yoluna girecek, tamam mı? Bana bak. Hiçbir şey olmayacak. Tamam? Sakin. Sakin. Sen ayaklarını kaldır.
Kaldır.
Zahide. Zahide.
Annemi öldürdüm. Annemi öldürdüm. Öldürdüm annemi. Annemi öldürdüm. Annemi öldürdüm.
Hayır, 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 hayır.
Öldürdüm annemi.
Hayır.
Ben öldürdüm annemi.
Hayır Kürşat. Kürşat bana bak. Annen sadece bayıldı. Tamam mı?
Annemi öldürdüm.
Hayır Kürşat bana bak. Bana bak. Ben doktorum. Bana güven. Tamam mı? Şimdi anneni iyileştireceğiz. Yardım eder misin bana? Tamam. Bakalım. Bak kolonya var. Hadi koş getir onu. Hadi bakalım. Aferin. Dök bakalım. İşte bu. Gel bakalım. Zahide. Zahide. Bak uyanacak annem birazdan, tamam mı? Zahide. Zahide kalk. Hadi uyan. Zahide. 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 Zahide kendine gel. Geçecek. Zahide hadi uyan. Tamam geçecek.
Anne.
Anne. Abiciğim. Tamam abi, annemiz iyi.
Bir şey yok, tamam, geçecek, tamam mı?
Tamam, tamam, tamam.
Tamam, korkma. Korkma kuzum.
Tamam korkma. Tamam bak ağlama abiciğim. Tamam. Annemiz iyi bak. Bak korkma.
Zahide, Zahide. Efendim Yusuf.
Nilüfer, Kürşat yok. Kaçmış.
Benimle Kürşat, benimle, merak etme. Tamam hadi ne olur kapatır mısın?
İyi misin sen?
O kadar muhtaç ki annesine. O kadar muhtaç ki Ömer. Hangi çocuk annesine muhtaç olmaz?
Ne olacak peki şimdi yani? Ne yapacak bu çocuk ya? Her şeyi de duydu.
O küçücük bedenine, küçücük aklına rağmen ne kadar olgun karşıladı farkında mısın?
Evet.
Çünkü ne tek bir odağı var annesi, annesine olan özlemi. O yüzden kim ne söylemiş, kim ne yapmış hiç umursamadı.
Annesi kabullenebilecek mi sence? Yani kadının çok bunu yapabilecek bir hali yok zaten ama.
Zahide korkuyor çünkü. Çok korkuyor hem de. Yoksa evladın istemez mi anne? İster. Ama onun da yardıma ihtiyacı var. Saklandığı yerden çıkmak için yardıma ihtiyacı var onun Ömer. Ama bizim önceliğimiz Kürşat. Çünkü bu çocuk her an her şeyi yapabilir.
Yani ne bileyim öyle kendine zarar verebilir mi diyorsun?
Kendine, başkasına. Bugün öğrendiklerinden sonra illa bir tepkimesi olacak çünkü. Ama neyse ki klinikte bizim gözetimimiz altında olduğu için biz bir şekilde müdahale ederiz. Çok teşekkür ederim. İyi ki durduk.
Kürşat'ın babası olacak o it. Beni daha küçücük bir kızken kaçırdı. Sonra tecavüz etti.
Kürşat, oğlum. Aslanım be. Lan ne bakan öyle, gelsene yanıma. Benim baban.
Kürşat sizinle görüşemez bugün. Uzak durun lütfen, tamam?
Ne uzaklaşması ya? Senin kafan iyi herhalde. Sal çocuğu gelsin.
Nilüfer Hanım, siz Kürşat'ı da alın, içeri girin isterseniz. Biz biraz Menderes Bey'le baş başa konuşalım. Olur mu? Hadi. Gel gel. Gel.
Hapse mi atacaklar?
Eğer suç işlemişse evet.
Lan şoför. Sen hayırdır? Bana mı iş koyacaksın?
Şimdi birincisi ben şoför değilim.
Ha.
İkincisi de Cumhuriyet Savcısıyım.
Ha. Savcım. Daha önce deseydiniz ya, biz devletimize karşı hizmetkarızdır her daim.
He he.
Bizim yanlışımız olmaz yani.
Tabii tabii, aferin aferin. Şimdi bak, <clears throat> ben seni gökte ararken yerde buldum. Menderes, benim sana birkaç sorum vardı. İyi oldu yani karşılaştığımız. Bu Kürşat'ın anası Fatma Akman. Onunla ilgili birkaç soru soracaktım da sana.
Yani savcım, ben sal gideyim yani. Fatma matma bilmem ben. Zaten kaç sene oldu ben haber bile almadım ki ondan.
Ha onu diyeceğim. Sen bir kayıp başvurusunda bulunmuşsun. Sonra bir geri çekmişsin o başvuruyu. Yani ben de dosyada görünce bir dikkatimi çekti. Yani ne sebeple geri çektin, ne oldu da?
Yani giden gitmiştir. Düşmem gayrı peşine.
Bak biz ne yapalım biliyor musun? Sen benimle gel bir adliyeye gidelim. Sen benim güzel bir çayımı iç. Biraz sohbet edelim. Hadi.
Savcım, arkadaşlarla bir sözleştiydik de onlar bekliyorlar. İnşallah sonra
Sen bilirsin. Benimki davet. İstersen icabet edersin. İstersen benim arkadaşlar seni gelir zorla alırlar. Tamam? Bulunsun sende. Tamam?